On kere demedim mi sana sevme dokuz yar, sevme dokuz yar. On kere demedim mi sana sevme dokuz yar, sevme dokuz yar. Sekizde sefa, yedide vefa, olmaya zinhar, olmaya zinhar. Altı ile beş, dört ile hiç başa çıkılmaz, başa çıkılmaz. Üçün ikisin terk ede gör, takala bir yar, takala bir yar. Oo hay hak! Yahu Karagöz'üm, bu maket nedir böyle?
<laughs> Bebe Ruhi diğer heykeli beğenmeyince yeni maket yapmış. Güya bu benim heykelimin maketiymiş.
Ama bu kadın kıyafetli.
Kaldırmasa parçalayacağım zaten.
Aman diyeyim Karagöz'üm. Bunu bile reklam malzemesi yaparlar. Sen ses etme, insanlar görür rezilliklerini.
Zaten öyle yapıyorum Hacivat. Sabrediyorum vallahi. Ne kadar sabredeceğim bilemiyorum yani.
Bu kadarını da pes vallahi.
Ne pesi yahu? Yuh yuh.
Herkes deliye hasret, biz akıllıya. Keşke rakiplerle hizmette yarışabilsek. Hadi Karagöz'üm, bana müsaade. İndim Bodrum'a, gittim Bayla'ya. İndim Bodrum'a, gittim Bayla'ya. Payalayı verdim abu cubuya. Payalayı verdim abu cubuya. Tibu, tibu, bebe yuhi. Hey! Karagöz adamım, gel aşağı.
Bana bak Bebe Ruhi. Al bu maketi götür buradan. Heykelimi falan da yaptırma.
Ne olur sanki? Senin ünün ülke sınırlarını aşmış. Böyle kadın kıyafetiyle İngiltere'nin, İngiltere'nin, Amerika'nın bile takdirini alırsın. Hele Hollanda sana vatandaşlık bile verir.
Ben kimsenin takdirini, vatandaşlığını istemiyorum. Ben vatanımdan memnunum. Çok istiyorsan kendi heykelini yaptır.
Kendi heykelimi zaten yaptıracağım. Hem de en görkemlisinden.
Ona da kadın kıyafeti giydireceğim mi?
Ya heykeli kafana takma. İleride kazaya ülke yönetimini ele alırsak cinsiyetin pek önemi kalmayacak. Daha toplum hazır değil, hazır değil.
Adam ağababalarının kopyası ya.
Al heykelini arkana bile bakmadan toz ol, sinirlenmeye başladım.
Tamam sinirlenme. Tıpış tıpış gidip oy vereceksin nasıl olsa.
Vereceğim oy. Oy vereceğim de sana değil.
Tüh be. Ben nerede yanlış yaptım ya? Karagöz'üm, ben olanları gördüm. Muhatapım olmamak için gelmedim.
Sakın gülme Hacivat, bozuşuruz ona göre ha.
Gülmem Karagöz'üm, senin kusurun değil ki.
Fena taktı bana.
<laughs> E Karagöz'üm, ünlüsün. Ee, seni bir şekilde yanlarına çekip üzerinden algı yapacaklar.
İşleri güçleri fitne fücur, kilukal, müzür neşriyat.
Gördükçe hallerini bize daha çok hak veriyorsun değil mi Karagöz'üm?
Bunlardan her türlü fenalık beklenir doğrusu.
Evet Karagöz'üm, o yüzden biz bıkmadan, usanmadan böyle gelmiş ama böyle gitmez, değiştir diyeceğiz.
O zaman söyleyeyim. Değiştir.
Güç sende Karagöz'üm, değiştir.